Çünkü hem şeffaf hem de yeniliklere her zaman açık.
Gebelikte toksoplazma infeksiyonu ile ilgili bir vaka sunumum olacak. Gebeliği ne olursa olsun devam ettirmek istediklerini de söylediler. Değerli bir gebelik olduğu için. Bu durumda nasıl bir algoritma izlememiz gerekiyor? Çok teşekkür.
Genel olarak <coughs> maternal toksoplazmozda ben algoritma oluşturmaya çalıştım. Nasıl yaklaşıyoruz? İlk trimesterde.
Tabii, buyurun.
Şimdi bu tip oturumları gerçekten rahmetli Mustafa'nın anasını farklı bir şeyler yapalım diye çaba sarf etti organizasyon komitesindeki arkadaşlar.
Şimdi buranın çalışma sistemi hepatitte anlatmışlardır. Periferden posterler geldi. Soru ve sorunlar ya zaten adı. Sorunlarını bildirdi arkadaşlarımız ve bu sorunları derlendi, toplandı, Volkan da bana getirildi.
Burada tabiri caizse bir serbest kürsü ortamı yaratalım diye arzu etmişti arkadaşlar. Yanlış mı biliyorum?
Doğrudur.
Dolayısıyla lütfen hem de kendinizi ileriki akademik düzeylere hazırlamak açısından da güzel bir fırsat olur bu.
Onların içerisinden HIV dünyasında en çok tartıştığımız, yeniden gözden geçirmemiz gereken sığabilecek 4 konuyu seçtik. Onunla ilgili önce arkadaşımız gelip posterini sunacak, sorununu söyleyecek. Biz daha önce bir hocamıza bu sorunu ilettik. O hocamız da gelip onun cevaplarını verecek. Ama peşinden hep beraber de vakit kaldığınca tartışacağız.
İlginiz için teşekkür ediyorum.
Evet. Biz de teşekkür ederiz. Şu anda gelen iki tane soruya kısa cevaplar istiyorum Sayın Günel. Bir, yoğun bakımda yatan kronik hepatit B hastası akut alevlenmesi için profilaksi başlanmalı mı diyor. Sadece bu bilgi var.
Mesela biraz önceki arkadaşımızın sorduğu soru son derece temel bir soru. Bu soruya pekala herhangi biriniz medeni cesareti olan, eminim herkesin var, cevap verebilir.
Poster sahipleri burada değil mi? Sunum yapacak posterler. Posterler 1, 2, 3, Çakan da burada 4. Tamam.
Dolayısıyla herhangi bir arkadaşımız soru sorduğunda ya da bir sorununu anlattığında mümkünse salondaki kişiler yanıt versinler. Karşılıklı bilgi alışverişinde olsunlar. Söyledikleri şeyler yanlış da olabilir. Hiç çekinmeyelim.
Hepatit kısmında gördünüz. HIV kısmında da Volkan'la ben yönetmeye çalışacağız. Konuları hazırlayan arkadaşlarım burada.
Özellikle genç arkadaşlarımızdan bu soruya yanıt vermek isteyen var mı diye sözü size bırakıyorum.
Bununla ilgili bir de sabah İnteraktif oturum oldu biliyorsunuz. Orada da alınan sorular var. O sorulardan 4 tanesini gene seçtik. 2-2 onları da cevaplandırmaya çalışacağız. Bu kadar giriş yeter.
Burada da son sözü aslında bizim gibi daha kıdemli, daha tecrübeli hocaların sözü alması öngörülmüştü.
Yoğun bakımda yatan bir hasta. Bir soru da HBsAg pozitif vericiden ilik nakli yapılan HBsAg'si, anti-HBs'si, anti-HBc immünoglobulin G'si negatif alıcıya lamivudin profilaksi öneriyor musunuz?
Evet.
Biraz zor bir soru olmuş bu ikinci soru.
Yetişmeyen sorularda İnfeksiyon Dünyası platformundan cevaplandırılmaya yıl içerisinde devam edecek.
Ama herhangi bir cevap vermeyen olursa tabii ki bu oturumdan sorumlu olan arkadaşlarımız mutlaka cevap verecektir.